Merhaba arkadaşlar. Bugün kesirler konusuyla birlikteyiz. Ekranda görmüş olduğunuz gibi pay, payda ve kesir çizgisini gösteriyoruz. Payı paydasından küçük kesirler basit kesir, payı paydasından büyük kesirler 3'te 4, 2'de 5, 7'de 8 gibi. Bunlar da bileşik kesirler diye adlandırılır. 1 tam 4'te 2 tam sayılı kesir. 2 tam 7'de 3 tam sayılı kesir. 1 tam 7'de 5 tam sayılı kesir. Kesirlerin okunuşuna bakalım. 2'de 1, 3'te 1, 5'te 2, 6'da 3, 7'de 2, 10'da 4.